Merhabalar sevgili Güven Grup takipçileri. Yine yepyeni bir ürün ve yepyeni videoyla sizlerin karşısındayız. Lenovo'nun XE05 Bluetooth'lu kulaklığını inceleyeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bize bu ürünü gönderen telefonaksesuarı.com.tr'ye teşekkürlerimizi iletiriz. Arkadaşlar şöyle kulaklığımıza dönecek olursak kutumuzun ön tarafında kulaklığımızın görseli bulunmakta. Bluetooth özelliği olduğunu, uzun batarya ömrünün olduğunu, taşınabilir ve otomatik bağlanabilir olduğunu söylüyor arkadaşlar. Arka tarafına geçecek olursak arkadaşlar, arka tarafında yine Çince bir yazıyla karşılaşıyoruz. Yanında İngilizce olarak tercüme etmişler bize. Burada bize ürünün spesifik özelliklerini vermişler. Çekim mesafesinin 10 metre olduğunu söylüyor. Batarya kapasitesi 105 mAh'miş. Kulaklığımızın şarjı 5 saat gidiyormuş arkadaşlar. 5 saat kesintisiz müzik dinleyebiliyorsunuz. 2 saatte şarj oluyor arkadaşlar kulaklığımız. Aşağı tarafta yine Çince yazılar var. Etiketimiz var şu tarafta. Şimdi ürünümüzün ambalajından bir kurtulalım. İçindekilere bir göz atalım. Kutumuzun içerisinde kulaklığımız çıkıyor arkadaşlar. Bir adet kitapçığımız var. Gene bu da Çince. Micro USB şarj aleti var arkadaşlar. Bu şekilde. Burada ise arkadaşlar bize kulak içi silikon göndermişler kutu içinde. Small, medium ve large olmak üzere. Kendinize göre ayarlıyorsunuz onları. Kulaklığımızın tasarımına bir göz atalım arkadaşlar. Nasıl bir ürün olduğuna bakalım.
Bu şekilde çıkaralım arkadaşlar.
Ürünümüz esnek silikondan yapılmıştır arkadaşlar. Sert değildir. Kırılma gibi bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Ürünümüzün üzerinde gene Lenovo markasının yazısını görüyoruz arkadaşlar burada. Arkasında yine etiketi var. Diğer tarafta mikro şarj girişi var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Kapaklı bir şekilde açılıyor. Onun üstünde 3 adet tuş bulunmakta. Biri ses açma kapama, cihazı açıp kapama tuşumuz. Diğeri ise ses azaltma tuşumuz. Başka bir tuşumuz yok arkadaşlar. Kulaklığımızın başlıklarının arka tarafında mıknatıslı bir özellik var arkadaşlar. Kullanmadığınız zaman bu şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. Spor yaparken bile çok rahatlıkla boynunuzda durabiliyor yani. O yüzden bir kolaylık sağlamışlar bizim için. Şimdi ise kulaklığımızı telefonumuza bağlayalım. Ses kontrolüne bakalım. Evet arkadaşlar, ürünümüzü telefonumuza bağladık. Şimdi telifsiz bir müzik açarak son ses müzik dinleyeceğiz. Sonra da ufak ses deneyimlerimizi sizinle paylaşacağız.
Evet arkadaşlar, ürünümüzü test ettik. Müziğimizi son ses dinlememize rağmen çok düşük bir performans gösterdi. Beklediğimiz performansı alamadık arkadaşlar bu üründen. Şimdi ise desibel ve ses gecikme testlerine geçeceğiz arkadaşlar. Desibel testi için müziğimizi açıyoruz son ses. Bakalım sonucumuz ne olacak? Evet arkadaşlar, son ses müziği açmamıza rağmen yine desibelin düşük olduğunu sizler de gördünüz. Normal kulaklıklara nazaran bunun ses bas şeyi biraz daha düşük yani. Şimdi ise ses gecikme testine geçelim sizlerle. Evet arkadaşlar, ses gecikme testini de tamamladığımıza göre desibeli çok düşük olmasına rağmen ses gecikmesi gayet güzeldi arkadaşlar. O yönden iyi. Ürünümüz ergonomik yapısı sayesinde kulaklarımıza rahat bir şekilde oturuyor arkadaşlar. Ağırlık olarak da gerçekten hafif bir ağırlığa sahip. Taşınabilir, kullanılabilir özellikle. Katlanabilir, cebe bile sığabiliyor yani. Ürünümüz IPX suya dayanıklı sertifikasıyla suya karşı dayanıklı arkadaşlar. Spor yaparken terlediğiniz zaman çoğu kulaklıkta arıza oluşabiliyor ama bu kulaklık suya dayanıklı olduğu için gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Uzun süreli kullanım kapasitesi olduğunu daha önce de söylemiştim arkadaşlar. 5 saat kesintisiz müzik dinleyebiliyorsunuz. Kulaklığımızın üzerinde bulunan tuşları kullanarak telefonumuza dokunmadan çağrı yanıtlama, çağrı sonlandırma ve müzik başlatıp durdurma gibi eylemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Ayrıca üzerinde bulunan mikrofon sayesinde sesli veya görüntülü sohbetleri HD kalitesinde gerçekleştirebiliyorsunuz. Kulaklığımız TDE malzemesinden yapılmıştır. Cildinize herhangi bir zarar vermez ve uzun süreli kullanım için tasarlanmıştır. Şimdi ise ürünümüzün ağırlığına bir bakalım arkadaşlar sizlerle. Bu şekilde katlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ürünümüz 20 gram. Gerçekten çok hafif. Hem taşınılabilir hem bu kadar hafif olması bizler için bir avantaj arkadaşlar. Rahatlıkla yanınıza taşıyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Lenovo XE05 model Bluetooth kulaklığını inceledik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı ve alt sağ köşeden Instagram adresimizi takipte kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, güvenle kalın.